Ne yapacaksın? Bugün. Buraya kadarmış baba. Buraya kadar. Kaderde ikimizin bugün burada ölmesi varmış. Ne kadar garip, değil mi? Ne kadar garip ve anlamsız. Belki de bir anlamı vardır da biz bilmiyoruzdur. Sevgiyle nefret arasında ne kadar ince bir çizgi var değil mi baba? Ha? Sen. Evet. <laughs> Birazdan ölümde buluşacağız Ali Kaptan! Ölümde buluşacağız! Ne oldu korktun mu? Yanmaktan mı korktun ha? Birbirimizi deliler gibi sevseydik de buluşacağımız yer ölüm değil miydi? Niye sevmedin beni? Niye sevmedin? Baba... hayatı zikret etmeye değmezmiş değil mi? Her şeyin bu kadar boş, anlamsız olduğu bir dünyada... ...sevgiden daha ne olabilirdi baba? Olmadı. Olmadı. Sevmedik birbirimizi. Allah Allah. Ölümle buluşacağız birazdan. Mete yapma. Mete. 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 ሰንካምረ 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 ሰንካምረ